Daha iyi kullanmak için biraz hızlı gidelim istiyoruz. Hemen ben sözü Türker Tok hocama bırakıyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlarım, ben Avukat Türker Tok, eski emekli Cumhuriyet Savcısıyım. Bir hayli eskiyiz yani, iki bin on birde emekli olduk. Ee, biliyorsunuz avukatların infaz hukukuyla çok ilgileri olmaz. Ee, ama ben e, Cumhuriyet Savcısıyken de bazı cezaevlerinde sorumlu savcıydım. Daha sonra Adalet Bakanlığı'nda terör cezaevlerinden sorumlu tetkik hakimliği yaptım. Daha sonra da bütün Türkiye'deki cezaevlerinden sorumlu daire başkanlığı yaptım. Bu müdürlerin eğitimlerinde ders anlattım. Eğitim merkezlerimizde müdürler ve ikinci müdürlerin eğitimlerinde ders anlattım. Şimdi de e, Türkiye'nin her tarafında, bütün barolarda infaz hukuku anlatıyorum. Deneyimlerimi meslektaşlarımızla paylaşıyoruz. Bütün notlarımı mail olarak e, flash bellekte veyahut şeyle vereceğim. E, ancak not almanızı gerektiren yerler de olabilir. Eğer sabır gösterirseniz bir saatte, bir buçuk saatte bir avukata gerekli olduğu biçimiyle infaz hukukunu hap olarak size sunacağım. Yani lüzumsuzları atlayacağım, sizi ilgilendirmeyenlere atlayacağım. Hap olarak infaz hukuku nedir, avukatı ne kadar ilgilendirir, onun üzerinde duracağım. Şimdi infaz hukuku bilinmeyen bir alan, çok da avukatların ilgisini çekmiyor, para yok diye. E, kamulaştırma olsa, iş hukuku olsa, tazminat hukuku olsa balıklama hemen atlarlar ama önemli bir konu. Müvekkillerimiz açısından önemli bir konu. Şimdi temel kanunumuz beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanun. Bunu uzun uzun anlatacağım önemli maddelerini. Şu dört bin altı yüz yetmiş beş sayılı İnfaz Hakimliği Kanunu. Bu e, amacımız nedir? Cezaevlerinin iç işleyişine ilişkin şikayetleri infaz hakimliğine yapıyor. Kimler yapabiliyor? Hükümlü, tutuklu veyahut aile bireyleri, yakınları e, şikayette bulunabiliyor. Şu beş bin dört yüz iki sayılı Denetimli Serbestlik ve Yardım Merkezleri ve Koruma Kurulları Kanunu beş bin iki yüz yetmiş beşe yüz beş A maddesi eklendi. yüz beş A maddesiyle beraber biliyorsunuz denetimli serbestlik önem kazandı. Onu özel olarak anlatacağım. Ee, denetimli serbestliği bilmek gerekir. Ee, bunun yaptırımlarını bilmek gerekir. Çünkü birçok hata yapılıyor.
dört bin altı yüz seksen bir sayılı Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri İzleme Kurulları Kanunu. Bu da iki bin bir yılında cezaevlerindeki işkence ve kötü muamele iddialarının önüne geçmek amacıyla oluşturulmuş bir kuruldur. Adli Yargı Adalet Komisyonu'na bağlıdır. Genelde avukatlar, doktorlar, sosyal çalışmacılar, emekli hakim ve savcılardan seçilir. Bu cezaevlerindeki işkence iddialarını inceler. En önemli görevi odur. Kötü muamele iddialarını önce inceler ve Türkiye'de işkence ve kötü muamele cezaevlerindeki iddiaların ortadan kalkması bakımından önemli bir fonksiyon ifa etmiştir. Bir de dört altı yüz kırk yedi sayılı Mülga Kanunu'ndan bahsedeceğim. Yürürlükten kalkmış kanun. Niye bahsedeyim? Niye bahsetmek gereği duyuyoruz?
Yasada boşluk olan yerlerde o
Gitmiş. Niye bahsedeyim?
Lehe olan hükümler mi var?
Evet, Sayın Başkanımın söylediği gibi bir not edin onu lütfen. bir Haziran iki bin beş öncesinde işlenen suçlar bakımından lehte kanun sorunu çıkar. Onu Yargıtay diyor ki, Yargıtay diyor ki blok uygulama diye bir şey geliştirdi. bir Haziran iki bin beş öncesi. Diyor ki eski kanunları birlikte uygulayacaksın. Eski Türk Ceza Kanunu, eski İnfaz Kanunu, yeni İnfaz Kanunu, yeni e, Türk Ceza Kanunu birlikte uygulayacağım. Hangisi sanığın lehine sonuç doğurursa onu uygulayacağım diyor. Yani eski kanunu e, yedi yüz altmış beş T Türk Ceza Kanunu artı e, altı yüz kırk yedi infaz infaz, tamam mı? Yeni kanun beş bin iki yüz yetmiş üç şey beş bin iki yüz yetmiş beş değil mi?
Evet.
Şey Türk Ceza Kanunu beş bin iki yüz yetmiş üç müydü?
beş bin iki beş bin iki yüz otuz yedi.
beş bin iki yüz otuz yedi T C K artı beş bin iki yüz yetmiş beş infaz. Diyor ki şunları blok olarak uygulayacağım. Bunu uygulayacağım, bir sonuç alacağım. Şunu uygulayacağım, bir sonuç alacağım. Hangisi lehe sonuç doğuruyorsa onu uygulayacağım diyor. Şunu karma yapamazsın diyor. Tamam mı? Karma uygulama yasağı.
Biraz ondan, biraz ondan.
Olmaz. Onun lehine, eskinin lehine al, yeninin lehine al, uygula veya tersi e, aleyhe olanları al, uygula olmaz diyor. Blok uygulama Yargıtay'ın kararı bu. Tamam mı? O nedenle altı yüz kırk yediden de azıcık bahsedeceğim. Dersin şeyini anlayabilmek için cezaevi görmeyen kimler var? Hiç cezaevine gitmeyen.
Diğer bütün arkadaşlar gördü mü? Gitmeyen var mı cezaevine? Bir siz gitmediniz. Siz de gitmediniz. Gidenler elini kaldırsın, cezaevi görenler elini kaldırsın. Evet, çoğunluk görmüş. Şimdi bizim cezaevi sistemimizde üç tip cezaevi var. Bir, açık cezaevleri. İyi halli hükümlüler kapalıda iyi halli olarak yatmış, cezasının bir kısmını infaz etmiş. Onlar son aşamada topluma uyumunu kolaylaştırmak için açık cezaevine gönderilirler. Açık cezaevleri. Burada dış güvenlik yoktur, jandarma yoktur. Sadece infaz koruma memurları olur. İnfaz koruma memurlarının tabancası var mıdır? Silahı yoktur. Silah olmaz. Açık cezaevi bu. Kapalı cezaevleri ikincisi. Kapalı cezaevlerinde dış güvenlik var, jandarma var, silahlı. İşte engeller, kameralar vesaire. İç güvenlikte de gene infaz koruma memurları var. Sistem bu. Bir de yüksek güvenlikli ceza infaz kurumları var. Bunlara işte kamuoyunun bildiği şekliyle F tipi dediğimiz ama yaygınlaştı bu D tiplerinin bir kısmı, L tiplerinin bir kısmı da bu kapsama alındı. Burada da özellik şudur. Esas itibariyle oda sistemine dayanır. Bir odada üç kişi kalır. Şeyi esas sistemin ve bir cezaevindeki etkinliklerde dokuz kişiden fazlası bir araya getirilmez. Yani kapalı da normalde otuz kişi spora, herhangi bir etkinliğe, atölye çalışmalarına çıkarabilirsiniz. Ama yüksek güvenliklilerde dokuz kişiden fazlasını bir araya getiremezsiniz. Tamam mı? Sistemin mantığı bu. Bu kapsamda zamanında İngiltere'nin Belmarsh cezaevini mesela ziyaret edin. Ondan sonra emekli olduktan sonra Avrupa Konseyi'nin cezaevi danışmanı olarak Arnavutluk, Sırbistan cezaevlerinin iyileştirilmesi çalışmalarına katıldım vesaire. Ee, bizim cezaevi sistemimiz iki bin birden sonra o hani on dokuz Aralık iki bin hayata dönüş operasyonundan sonra tamamen yenilendi. İyi de oldu. Çünkü içeri aldığınız adamı, tutukluyu mahkemeye bile çıkaramıyordunuz. Yani devlet cezaevindeki adama hiç hakim değildi. Öyle bir sorunumuz vardı. Nasıl hakim değildi? Bayrampaşa'da adam mesela tutuklanmış, konulmuş. yedi sene, sekiz sene adam mahkemeye çıkaramamışlar. Mahkemeye çıkarmaya kalktığınız takdirde içeriye silah kullanarak girmek zorundasınız. Silah kullandığınız takdirde karşı tarafta da tüpler, müpler, kesiciler bilmem ne, cezaevine hakim değilsiniz. Arbede çıkacak, savaş çıkacak. Ve hiçbir hükümet bunları E, risk olarak üstlenmek istemediği için adamı sen devlet olarak tutukladığın adamı sekiz sene şeye çıkaramıyorsun. Mahkemenin önüne çıkaramıyorsun. Böyle bir ayıp olur mu? Neyse de devlet bunun olmayacağını, böyle yürümeyeceğini, ha o on dokuz Aralık hayata dönüş şeyinde aşırı güç kullanılmıştır, bilmem şey olmuştur, onlara katılırım. Ama yapılan işlem doğru. Devletin öncelikle buna hakim olması gerekir. Peki bir soruyla devam edeyim. Diğer bir soru. Bir adam altı sene hapis cezası aldı. Bu hapis cezasının tamamını mı yatar?
Hayır.
Belli bir oranını mı yatar?
Belli belli oranlı yapar.
Ne kadarını yatar? Nereden üçte iki?
Şimdi yeni infaz yasası.
Nereden?
Üçte ikiden sonra son kalan bir yılda dışarıda
Yeni yasa. Es.
O denetimli serbest.
geçirir.
Tamam.
Denetimli serbestlik verir.
Üçte iki doğru bugün için. Neden üçte iki? Geleceğiz. beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı yasanın koşullu salıvermeye ilişkin hükümlerine geleceğiz. Şimdi altı yüz kırk yediyi anlatmamın amacı e, burada ona geleceğim. E, lehte kanun sorunu çıkıyor. altı yüz kırk yedi sayılı yasada daha önce yarısı, yarısı artı bu yarıdan da yattığı yarının her ay için altı gün daha düşerek kabaca beşte iki hesaplıyorduk.
Evet.
Şimdi ne oldu? üçte ikiye çıktı.
Peki.
Yükseldi. İnfaz edilecek oran yükseldi. Ama her zaman üçte iki midir? Değildir. Terör suçları yönünden dörtte üçtür.
Dörde üç.
Mükerrir suçlular yönünden dörtte üçtür.
Farklıdır.
Hatta ikinci tekerrür hükümleri uygulanmış ise, ikiden fazla mahkumiyet söz konusu ise tamamını yatar. Sistem o şekilde. Bunun e, Mülga Kanunu'ndan bahsettim. Diğer kanunların anayasada, C M K'da, Türk Ceza Kanunu'nda infaza ilişkin hükümler var. Bunlar yeri geldiği zaman sorun ortaya çıktığında başvurmanız için hepsi burada, size dağıtacağım, vereceğiz. Terörle mücadele kanununda falan, çocuk koruma kanununda hükümler de var. Bir tüzük var. Bunu not etmenizde fayda var. Asıl tüzük budur. Asıl yararlandığımız kanunun beş bin iki yüz yetmiş beşin nasıl uygulanması gerektiğini anlatıyor. Daha ayrıntılı olarak e, sorun çıktığında oraya başvurabilirsiniz. Bir de sizi bu birçok yönetmelik var. Birinci derecede ilgilendirecek olan hükümlülerin açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaları hakkında yönetmelik. Tamam mı? Bunu bilin. Gereksiz olan kısmı atlıyorum. Yani bilgi doldurması yapmayacağım.
Bunun yanında genelgeler, yönergeler gibi pek çok alt normlar var. Bunlar ihtiyaç olduğunuzda başvuru, başvuracağınız yedek kaynaklar değil. Birinci derecede sizin için gerekli olmayacak. Şu altı yüz kırk yediden azıcık bahsedeyim. Bunu hangi maddeydi söyledik ama altı yüz kırk yedinin, bunu not edin lütfen, on dokuzuncu maddesi yarısını diyor. Ek ikinci maddesi de bu yarının da her aya tekabül eden ay karşılığı altı gün daha indirim yapacaksınız diyor. Bunları bilin. Ek madde iki. Kaynağı nedir? Lazım olur. Evet. Geçtim bunu. Ya içerisi çok sıcak oldu. Kusura bakmayın, şunu çıkarmak zorundayım.
on gün, on güne falan geliyor yani. Bir ayda yirmi günü falan.
Hı hı. Evet. Geldik şimdi asıl kanunumuza beş bin iki yüz yetmiş beş. Burada da gereksiz maddeleri anlatmıyorum. Size avukat olarak ilk elden lazım olacakları anlatıyorum. Şimdi on altıncı madde. Bir soruyla başlayayım. Akıl hastalarının verilen cezayı infaz edebilir miyiz? Tam akıl hastası. Niye edemeyiz?
otuz üçüncü madde
Ceza ehliyeti olmadığı için. Ceza ehliyetinin olmaması ne demek? Suçun anlamını ve sonuçlarını kavrama kabiliyeti yoktur. Yani deli adam sen suç işledin diye kıtır kıtır yatırıp kessen dahi bu adamın bu cezadan cezayı anlayamaz. Suç olduğunu anlayamadığı için cezanı, cezaya da katlanma ehliyeti yoktur. O nedenle ceza vermiyoruz. Ancak tam akıl hastası olmayıp yarım akıl hastası olanlar değil, öyle değil, ruh ve sinir sorunu olanlar yönünden hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi mümkündür.
bir bölü iki var. otuz ikide
Akıl hastalığına tutulan hükümlü cezasının infazı geriye bırakılır ve hükümlü iyileşinceye kadar Türk Ceza Kanunu elli yedinci maddesinde belirtilen sağlık kurumunda koruma ve tedavi altına alınır. Diğer hastalıklarda da aynı biçimde akıl hastası dışındaki şu ikinci fıkra. Ancak bu durumda bile hapis cezasının infazı önce cezaevinde mümkün ise, resmi sağlık kuruluşlarının mahkum bölümlerinde mümkün ise tutacağız. Tutamıyor isek bu durumda dahi hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyor ise cezasını infazı iyileşinceye kadar bırakılabilir. Şimdi arkadaşlar bir şey daha soracağım.
Suç işlemedi. Deli. Toplum için risk arz ediyor. Henüz suç işlemedi. Bu adamı bir güvenlik tedbiri uygulayabilir miyiz? İdari yoldan uygulanıyor bunlar.
Anayasada var onun.
Evet, güvenlik tedbiri uygulanabiliyor. Türk Ceza Kanunu'nun elli yedinci maddesinde de hüküm var. Diyor ki, cezası olmasa dahi eğer toplum açısından risk yaratıyor ise birilerinin öldürmesini mi bekleyeceğiz? Bu kişileri Sağlık Bakanlığı'nın yüksek güvenlikli sağlık kuruluşlarında tutabiliriz. Ne zamana kadar tutabiliriz?
Şifa bulunca.
Şifa
Şifa buluncaya kadar. Bulmadı, ölünceye kadar tutabiliriz. Biraz acımasız gelebiliyor ama dünyadaki uygulamada bu yöndedir. Eğer iyileşmemiş ise kişiyi ölünceye kadar burada tutma imkanı var.
Benim örneğim oldu. E, öldü, toplum kurtardı.
Evet.
Samsun'da yatırdık.
Şimdi evet. Türkiye'de beş yerde beş
İla, ilahi adalet oldu diyorsun.
Kendisi öldü sonunda, toplum kurtardı.
beş yerde yüksek güvenlikli hastaneler var. Bilesiniz, lazım olur size. Bir, Bakırköy. İki, e, Manisa. Üç, Adana, Balcalı. Dört, Elazığ. Beş, Samsun.
Samsun.
Tamam, beş yerde bölge hastaneleri mevcut.
Yüksek güvenlikli.
Sağlık kuruluşları diyor. Buna paralel olarak da aynı cezaevlerinde, yani o illerdeki cezaevlerinde mahkum bu akıl hastalığına tutulmuş ama tam mı yarım mı bilinmeyenleri tutmak üzere o hastanelerin doktorlarından, uzmanlarından yardım almak üzere sağlık birim şeyde cezaevleri, cezaevleri de uzmanlaşmıştır. Mesela Elazığ'da aynı şekilde e, ruh hastalığı olup olmadığı şüpheli olan, yani belirtileri olan insanları Elazığ'a, Diyarbakır'dan Elazığ'a sevk ediyoruz ki oradaki doktorlar işte gözlem altında tutsun, raporunu düzenlesin diye bundan yararlanıyoruz. Evet. Saat konusunda uyarırsın Sayın Başkan.
Yok, tamam, tamam.
Tabii bunlar Adli Tıp Kurumu'nun verdiği rapora göre veyahut üniversitelerin verdiği adli tıpın onayladığı raporlarla karar verilecek. Üfürükten hatıra binaen alınmış şeydeki gibi, e, sayın meslektaşımın söylediği gibi adam hem tekme atıyor hem de yedi günlük rapor alıyor. Ne güzel ya.
E, ayağı incinmiş, tekme atarken incinmez mi ayak?
Ne güzel bir düzen valla. Evet. Ne kadar güzel bir düzen yani.
Yalnız müsteşarlara şimdi başbakanlık bir karar almış. Uçan tekme nasıl tekme atılır kursları başlıyor.
<laughs> Hapis cezasını infazı dördüncü fıkra. Gebe kadınlar yönünde pozitif bir ayrımcılık var. Gebe olan veya doğurduğu tarihten itibaren altı ay geçmemiş bulunan kadınlar hakkında geri bırakılır. Geri bırakılabilir demiyor. Geri bırakılır. Kesin. Evet. Çocuk ölmüş veya anasından başka birine verilmiş olursa doğumdan itibaren iki ay geçince ceza infaz olunur.
Cezanın sınırı yok değil mi onda?
Yok.
Kadar olursa olsun.
Evet. Maruz kaldığı ağır bir hastalık.